Hesabında konuydu Sayın Bakan, Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu orada dile getirdi. E, Sayın Buğra Şahin'e dile getirdi. E, vurguladığı konu şu, aslında normal şartlar altında sevgili Nilgün, Ağustos ayının son günlerinde biz Avrupa'da e, Şampiyonlar Ligi final maçını zaten üstlenmiştik. Bu görev bize verilmişti. Bu görev, sorumluluk, heyecan, mutluluk bize verilmişti ama bu yaşanan pandemi süreci nedeniyle e, Türkiye'de yapılmaması söz konusu.
Evet.
Hatta maçların oynanma şekli bile on yedi Haziran'da belli olacak. Yani belli bir statta, belli bir ülkede belli maçlar oynanacak. Deplasmanda bile oynanmaması söz konusu.
Evet.
O nedenle Lizbon'un ve Frankfurt'un ismi öne çıkıyor son dönemde. Türkiye'de yapılmaması anlamında, ama Türkiye'nin şöyle bir isteği var. Yani iki bin yirmi Ağustos'un son günlerinde bu maçlar seyirci olarak, olarak Türkiye'de oynansın. Velev ki oynanamıyor. Türkiye önümüzdeki yıl iki bin yirmi birin Ağustos'undaki, e, Ağustos'un diyor diyorum, Mayıs'ın sonuna gelecek o zaman. Mayıs'ın sonunda oynanacak Şampiyonlar Ligi finalini seyircili olarak Türkiye'de oynanmasını istiyor. Bunun için lobi çalışmaları var. on yedi Haziran'da UEFA İcra Komitesi toplanacak. Bu kararı bekliyoruz. Yani biz yaparsak en iyisini yaparız noktasında benim de bakanlığa hemfikir olduğumu söylemek isterim ben de. Ama sonuç itibariyle seyircili olmazsa da hem ekonomik gelir, hem o seyir, hem dünyaya o futbol karşılaşmasıyla Türkiye'nin atacağı imza biraz kekremsi bir tat verebilir.
Evet. Biraz daha.
O nedenle de seyirciyle oynanması için çabamız var. Olmazsa iki bin yirmi birde aslında Saint Petersburg'a verildi, verildi. Rusya'da yapılacak.
Evet.
Ama onun da e, belki birer yıl kaydırılabilir. Türkiye'nin bu yönde lobi çalışmaları da sürüyor.
T R T Haber Spor Müdürü Erhan Seven, çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğun için. Yeşil sahaların nabzını aktardın günün içinden de. Teşekkürler Erhan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.